Nazi Almanyası ve İkinci Dünya Savaşı. Bunun kökenine bakmak için Birinci Dünya Savaşı'nın başlarındaki Alman İmparatorluğu'na bakmamız lazım. Alman İmparatorluğu siyasi birliğini yeni toparlamış bir imparatorluktur. İmparatorluktur. Normal Almanya sınırlarında, abi Almanya sınırlarına bakabilirsiniz. Böyle Almanya'nın sınırlarında bu şekildedir. Ama yanda olan hop, yanda olan Polonya'nın bu kısmını bu kısımlarını işgal etmiştir. Yani normalde daha küçük biliyorsunuz böyle falan yani. Polonya buralarını işgal etmiş. Diğer kısmında Rusların zaten. Alman İmparatorluğu bu savaşta Fransızların yaptığı kuvvet hattını Belçika'dan girerek yarmıştı. Ama savaşı kaybeden tarafta olduğu için savaşı kaybeden tazminatını almıştır. Bu koridoru kaybetmiş. Belçika sınırında da yok, Belçika sınırında toprak kaybetmişti. Evet ama Versay Antlaşması sadece bu koridor kapatmakla kalmadı. Almanya'nın hava hava gücünü sıfırladı. Gemi gücünü ve askeri gücünü de çok fazla sınırladı ve hava gücünü sıfırladı. Daha sonra da daha sonra da Alman İmparatorluğu'nun yerine Germen Cumhuriyeti geldi abi. Fark ettiyseniz Cumhuriyet falan diyorum. Yani o yüzden Türkçe'de haberiniz olsun. Alman İmparatorluğu'nun yerine Germen Cumhuriyeti geldi. Ve Germen Cumhuriyeti bu bunlara boyun eğdi. Daha sonra da Adolf Hitler geldi. Adolf Hitler hemen bir seçimle partiyi kazandı ve Almanya'yı aldı. Ya pardon yani partiyi Almanya'yı o şekilde aldı ya. Yani anlatamadım. Dur bir dakika. Almanya'nın partisini seçildi. Almanya'yı o yönetti. He. Tamam. Hintler Hintler uçak sahasında uçaklar yetiştirdi ve askeriyi normalden açacak kadar yaptı. Birleşik Krallık, Fransa bunlara sessiz kaldı. Almanya Avustralya'yı ultimatomla ele geçirmişti. Toprağı sınırlansa bile bunları toprak almak için yaptığı sanıldı. Ama daha sonradan hiç böyle olmadığı anlaşılacaktı. Nazi hükümeti Çekoslovakya'yı da ele geçirdi. İttifaklar buna da sustu. Ama daha sonra Polonya ele geçirilmişti. Ve hatta İkinci Dünya Savaşı'nda olacağının aksine Rusya ile yani Sovyetlerle işbirliği yapılmıştı. Almanya po... Dur. Sanıza bir. Heh. Almanya Polonya'nın bir kısmını alıp diğer kısmını Diğer kısmını Rusya'yla yani Sovyetlerle paylaşmıştı. Fransızlar ve İngilizler savaşa dahil oldu. Ama Almanlar Belçika'yı burada gördüğünüz gibi ele geçirmesi bile kontrolünü aldı ve topraklarına kattı. Daha sonra da ordusunu buradaki şeyi yararak daha önceki Birinci Dünya Savaşı'nda da anıldığı gibi Yıldırım Harekatı'yla buradan girmişti. Almanya gördüğünüz bu kısmı almakta uzun süre reddetti. Sonra da İngilizler bu şekilde planlarının üstünde askeri kaçırmıştı. Bu askeri kaçırmadan sonra Adolf Hitler harekete geçti. Hintliler Fransa'nın İngiltere'ye giden giden deniz yolunu tamamen aldı ve Fransızları da bir tane kukla hükümet olarak kullandı. Sovyetler Birliği'nin bayrağındaki şeyi gösterdim abi. Bunu yanlış anlamamanızı istiyorum. Çünkü yani Sovyetler Birliği'nin bayrağındaki şeyi göstermek istedim. Bu kadar yani. Yani lütfen bunu yanlış anlamayın. Videomuza devam ediyoruz. Sovyetler Birliği'ne savaş açmıştı. Sovyetler Birliği mi? <laughs> Stalin yüzünden Sovyetler Birliği en kötü dönemini yaşıyordu. Efendim, Almanlar savaş ilan etmiş. Boş ver, Almanlar savaş ilan etmiş ya, onlar bize savaş ilan etmezler. Oğlum motorlar iki gündür bizim mahalleyi geçmekte neden bu kadar zorlanıyor? Neyse. Boş ver. Boş ver. Almanya bize savaş ilan etmez. Peki ne yapacaksınız? Generaller. Generaller idam edin. Sovyetler Birliği'nin en iyi generalleri maalesef ki Stalin döneminde döneminde idam edilmiş ve Sovyetler Birliği Almanya savaş ilan etse bile bunları kabullenmeyip onunla ticareti kesmemişti. Almanlar burada çoktan gördüğünüz gibi Norveç'i Norveç'i ele geçirmişlerdi. Burada bunları ben daha sonra sileceğim. Bunlar ne anlama geldiğini sormayın. Bunları ele geçirmiş yerler kendi haberiniz olsun. Ve Norveç'e zıplamışlardı. İsviçre'yi niye almadılar diye sorarsanız adamlarla iyi bir ticaretleri var. Finlandiya onları aldılar diye biliyorum ben, tam hatırlamıyorum. Ve Norveç'i de işgal ettiler. Sovyetler Birliği nihayet Almanya'nın Sovyetler Birliği nihayet Almanya'ya savaş ilan ettiğini öğrenebildi ve Almanya'ya savaş ilan etti. Sovyetler Birliği bunu fark edene kadar Almanlar bir tane daha hamle yapmış ve gelişi güzel bir şekilde Sovyetlerin içinden bir kez daha geçmişti. <laughs> Böyle anlat böyle anlatınca da şey olmadı. Dur. Dur tekrardan alabilir miyiz o sahneyi? Kayıt iki. Sovyetler Birliği bunu fark edene kadar Almanlar bir hareketle daha Sovyetler Birliği'nin içine kadar gelmişti. Ama Sovyetler Birliği'ni bir şekilde kış geldi Sovyetler Birliği'ne ve bu Almanya'yı durdurdu. Hatta Sovyetler Birliği'nde toprak bile verdi. Almanya'nın bu zayıflığını gören Fransa kukla devlet olmaktan çıkmış, Almanya'ya savaş ilan etmişti. Britanya mı? Britanya'yı çizmeyi unuttum. Neyse boş ver zaten. Britanya İmparatorluğu da savaşa dahildi zaten. Amerika'da savaşa dahil oldu. Ve Almanya olabileceği kadar küçüldü. Adolf yenilgiyi yediremeyip tabancasını kafasına dayamıştı ve odasında... Dur tekrardan alalım dur. Kayıt üç. Adolf Hitler yenilgiyi gururuna yediremeyip şafağına tabancayı değmişti ve odasında ölü bulundu. Bu gördüğünüz şu anki Almanya sınırları. Bu da bin dokuz yüzlerin sonundaki Almanya'nın sınırları. Bura İngiltere, Birleşik Krallık ve Fransa tarafından paylaştırılmış. Burası ise Sovyetler Birliği'nin payıydı. Doğu Batı olarak bölünmüştü. Doğu, Doğu teknolojik değil ve Sovyetler Birliği'ne bağlı. Batı demokrasiyle yönetiyordu ve Batı'da seçim hakkı vardı. Ve daha sonradan Almanya birleşti.